Hamilelik döneminde özellikle ikinci yarıdan itibaren karında böyle orta hatta çıkan bir çizgi oluyor bazı anne adaylarında, hatta %70'inde diyebiliriz. Kahverengi çizgi aslında Latince adı linea nigra, yani kara çizgi demek ama kahverengi, koyu kahverengi, kalınlığı değişebiliyor. Bazılarında çok ince oluyor, bazılarında daha kalın oluyor. Esmerlerde daha fazla oluyor. Peki bunun tıbbi bir önemi var mı? Hayır. Aslında bu normalde hamile olunmayan dönemde de az belirgin veya çok belirgin olan bir çizgi. O dönemde ona linea alba, yani beyaz çizgi adı veriliyor. Bazı kültürlerde, Türkiye'de çok yaygın olmayabilir, cinsiyetle ilişkilendiriliyor. Eğer bebek erkekse yukarıya kadar, göğüse kadar, kızsa göbek altında kalan bir çizgi şeklinde oluştuğu söyleniyor. Peki biyolojik bir fonksiyonu var mı? Şu ana kadar saptanmış bir fonksiyon yok. Muhtemelen var. İşte teoriler var. Yeni doğanın memeyi bulması için falan diyorlar ama net şeyler yok tabii ki. Biyolojik fonksiyonu şu anda bilinmiyor diyelim. Mutlaka vardır ama onu söyleyeyim. Doğada çünkü hiçbir şey tesadüfen olmaz. Peki cinsiyetle alakası var mı? Gördüğüm ve duyduğum kadarıyla yok. Çünkü zaten %50 ihtimal. Yani bir şeyi ortaya attığınız zaman %50 doğru çıkıyor. Ama ben bunu anne adaylarında defalarca baktım. Cinsiyetle bir alakası yok.